Düzce Valiliğinden yapılan açıklamada, meteorolojik verilere göre yağışların önümüzdeki hafta sonuna kadar devam etmesi beklenmektedir. Yağışlar nedeniyle akarsuların, derelerin debilerinin artması sonucunda oluşabilecek sel, taşkın sebebiyle vatandaşlarımızın can güvenliği için akarsu ve dere yataklarından uzak durmaları rica olunur. Olası bir afet yaşanması durumuna karşı vatandaşlarımız için tüm misafirhaneler açık tutulacaktır. Tüm kamu kurumlarımız ve personelimiz hazır halde beklemektedir. Acil durumlarda 112 çağrı merkezinden destek talebinde bulunabilirsiniz ifadelerine yer verildi. Bolu'da sabah saatlerinden itibaren yüksek kesimlerde sağanak ve yoğun sis etkili oldu. Özellikle D100 Karayolu Bolu kesimi, Yumurkaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgesinde sis nedeniyle sürücüler zor anlar yaşadı. Sis nedeniyle görüş mesafesinin yer yer 10 metreye kadar düştüğü Bolu Dağı'nda sürücüler takip mesafelerini korumaları ve hız yapmamaları konusunda ışıklı tabelalar ve polis ekipleri tarafından uyarıldı. Düzce Belediyesi 1 Ağustos tarihini Dünya Düzceliler Günü olarak belirledi. 8. ayın 1. günü olan ve plaka olarak görülen 81 olan 1 Ağustos'u Dünya Düzceliler Günü ilan etmesiyle beraber Düzce'de çeşitli konserler de yapılacak. 1 Ağustos'ta Anıt Park Meydanı'nda başlayacak olan Düzce Günlerinde ilk gün ünlü sanatçı Fatma Turgut sahne alacak. Düzce Günleri olarak bir hafta yapılması beklenen festivallerde başka ünlü sanatçılar da sahne alacak. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Bir Kafkasya Hikayesi Başlangıç adlı gösteri için Düzce'ye gelen Eskişehir Kuzey Kafkas Kültür ve Dayanışma Derneği Şıble Halk Dansları Topluluğu üyeleriyle buluştu. Düzce Adige Kültür Derneği üyeleri ve Şıble Halk Dansları Topluluğu Mutfak Sanatları Merkezi'nde ağırlayan Başkan Özlü, gösteri öncesinde topluluk üyelerini Düzce'de misafir etmekten onur duyduğunu kaydederek başarı dileklerinde bulundu. Düzce Adige Kültür Derneği ve Düzce Belediyesi'nin destekleriyle kente gelen ekip kültür merkezinde sahne alarak Düzcelilere unutulmaz bir gece yaşattı. Sahne tasarımı, müzikal, kostüm, hikaye ve koreografi ile izleyenleri kendisine hayran bırakan gösteriye Düzceliler yoğun ilgi gösterdi. Çerkez halkının sözlü mitolojisi ve Nart destanlarından yola çıkılarak hazırlanan gösteri ayakta alkışlandı.
Düzce'nin kestanesine büyük tehlike oluşturan gal arısı için geçtiğimiz yıllarda başlatılan mücadele bu yılda devam ediyor. Halk arasında katil arı olarak bilinen gal arısı için hazırlanan böcekler ormanlarda kestane ağaçlarının yakınlarına bırakıldı. Düzce Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri tarafından ormanlara bırakılan böcekler ise Bolu Orman Bölge Müdürlüğü laboratuvarlarında çoğaltıldı. Troymus sinensis böceği kestane ağaçlarının yoğun olarak bulunduğu Düzce'nin ormanlık alanlarına sarıldı.
Şöyle ağıyorlar da tam olarak gali doldurabilecek miyiz? Şunu deneyelim. Bunlar iyice evci olmuş ha.
Hemen üstümüzde o da.
Al şunu al bak. Şunu al şunu al.
Bunu biz kullanacağız da.
Onun büyüğünü alırsın. Biz bunu alırız.
Her hafta Düzce TV ekranlarında yayınlanan Mehmet İbrahimoğlu ile Gündem programında bu hafta Deva Partisi Düzce İl Başkanı Murat Caymaz, Halkla İlişkiler Başkanı Özge Yılmaz ile Avukat Özden Karaaltun katılım sağladı. İl Başkanı Caymaz, genel siyaset ile ilgili açıklamalarda bulunurken Halkla İlişkiler Başkanı Özge Yılmaz da partiye katılım süreci ve yapılan çalışmalar ile ilgili bilgilendirmelerde bulundu. Hukuk ve Adalet İşleri Başkanı Avukat Özden Karaaltun da partiye kendi inisiyatifiyle katıldığını dile getirdi. Avukat Özden Karaaltun şöyle konuştu.
Yargının bağımsızlığını ne olduğunu bu sayısal veriler ortaya koymakta. Bu kapsamda genel merkezimiz bir çalışma yapmış ve bu çalışma kapsamında çoklu baro sisteminin kaldırılacağını, avukatların hukuki statüsünün anayasal çerçeveye alınacağını, HSYK'nın ikiye ayrılacağını, Hakimler Kurulu'nun ayrı, Savcılar Kurulu'nun ayrı olarak tesis edileceğini, Savcılar Kurulu'nun da iddia makamı olması hasebiyle hakimlerle birlikte aynı binada olmayacağını, iddia makamı olması hasebiyle de savunmayla eşit seviyede olacağını ve bu kurulların seçiminde de yürütmenin güdümünden kurtulması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki üyelerin nitelikli çoğunluğuyla büyük bir kısmını seçileceğine ilişkin düzenlemeler yapılmış.
Hmm. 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 Hmm.
Bu eylem planını da sizlere sunmak istiyorum.
Hı hı.
Partimiz hayatın her alanında, tarım olsun, çiftçi olsun, sosyal politikalar olsun, çevre, iklim olsun ve en sonunda adil yargı eylem planı olsun. Tek tek planlamaları yapmış ve bu eylem planlarında hangi düzenlemenin yasal ya da idari ya da uygulamaya ilişkin olduğunu, hangi sürede bu düzenlemelerin yapılacağını bütçesine varıncaya kadar düzenlemiş.
Hı
Sadece söylem şeklinde politika üreten bir parti değiliz. Söylemlerimizi hukuki ve teknik altyapılarında gerek insan gerekse yasal düzenleme bazında vatandaşımıza sunuyoruz. Tabii biraz önce ifade edildiği gibi ana akım medyada yer bulmamış olmamız bunları biraz vatandaşımıza ulaşmasında eksiklik yaratabiliyor. Yalnız vatandaşımıza ben buradan seslenmek istiyorum. Vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Biz de bir toplumda yaşayan, bir yönüyle de bu toplumun ekonomik sorunlarını da yaşayan bir birey olarak konuşuyorum. Burada şu konuşmamı her şeyden önce Deva Partisi üyesi, Hukuk ve Adalet İşleri Başkanı olmanın yanı sıra Türkiye'de yaşayan bir vatandaş olarak da konuşuyorum.
hı.
Hepimiz ekonomik, siyasal ve birçok sorunları yaşıyoruz.
Biz.
Bunlar için partimiz gereken her türlü tedbiri alıyor. Müsterih olsunlar. Sorunların farkındayız. Kendilerini partimize bekliyoruz. Kafalarındaki soru işaretlerini gidermeye hazırız. Her türlü sorularını bizlere sorabilirler. Biz onların her zaman yanlarındayız. Hangi görüşten, hangi ırktan, hangi mezhepten olursa olsun. Biz ana akım bir partiyiz her şeyden önce. Kapsayıcı, birleştirici, çoğulcu ve çeşitliliği bir zenginlik olarak gören bir partiyiz. Esasen bizim gibi yaşı biraz daha <laughs> ilerlemiş olanlar diyelim, Türk milletinin kendine has misafirperverliği, hoşgörülüğü, bu gibi ilkeleri temel baz aldığımız için bizim için önce insan, önce insan.
Estağfurullah şimdi.
Bunu hukuka da yansıtıyoruz, tarıma da yansıtıyoruz, sosyal politikalara da yansıtıyoruz. Önemli olan vatandaş, önemli olan birey diyoruz. Bu kapsamda da çok nitelikli ve ayrıntılı bir adil yargı eylem planını hazırladık. Gerek bu mesleği yapan avukatların sosyal hakları, gerek barolar, gerek baroların temsilde adalet sistemi kapsamında üye sayılarına göre temsil edilmeleri kapsamında her türlü düzenlemeler yapıldı.
Hı.
Hakimlerin atamalarıyla ilgili olarak da mülakat sistemini kaldıracağız. Yazılı imtihanda başarılı olanlar Hakim olarak atanacaklar. Hakimlerin coğrafi teminatını öngörüyor bu düzenlemelerimiz. Ayrıca şöyle bir husus da var. Hakimler idari görevleri bakımından Adalet Bakanlığı'na bağlıdırlar hükmünü anayasadan kaldıracağız. Hakimler Kurulu ayrı olacağı için Adalet Bakanı ya da müsteşarı kurulun tabii üyesi olmaktan çıkacak. Bunun Türkçe meali ne oluyor? Yürütmeye bağlı bir hakimlik kurumu olmayacak. Adı üstünde hakimler bağımsız olması için gereken yasal düzenlemeleri de bu adil yargı eylem planı çerçevesinde hazırladık. Ve dediğim gibi hayatın her alanına ilişkin daha da açıklayacak genel merkezimiz yaklaşık 20 eylem planı sanırım başkanım.
Hı hı.
Çok tafsilatlı, ayrıntılı eylem planlarımız var. Benim alanım dışında olmakla birlikte çiftçilerle ilgili de borçlarını faizsiz 2 yıl ertelenecek.
Hı hı.
Ben bahsedilecek birçok alanda ayrıntılı, tafsilatlı politikalarımız var.
Birazdan bahsedeceğiz onlardan.
O yüzden bazen karanlığın en dip olduğu yer belki de aydınlığa en çıkacağımız yer olarak düşünsün vatandaşımız. Biz vatandaşımızın dertlerine vakıfız. Onlara çözüm odaklı çalışmalarımıza devam ettiriyoruz.
Mehmet İbrahimoğlu'nun hazırlayıp sunduğu Sağlık Rehberi programının bu haftaki konuğu Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'nde hematoloji uzmanı olarak görev alan Doktor Abdülkadir Erçalışkan oldu. Erçalışkan programda kan hastalıkları, dalak ve kemik iliği hastalıkları üzerine vatandaşları bilgilendirdi. Erçalışkan şöyle konuştu.
Hani bizim toplumumuz açısından da kabul etmek lazım. Hani endoskopi, evet, hani ağızdan bakmak mideye birazcık kolay ama kolonoskopi dediğimiz zaman ki aslında hiçbir şeyiniz olmasa bile 50 yaşından sonra kanser taramaları gereğince yapılması gereken bir işlemdir.
Evet.
Her şey yolunda olsa bile demir eksikliğini gördüğümüz zaman mutlaka mutlaka yapılması gerekiyor.
Hmm.
Bunu izah ettiğimiz zaman bazen dirençlerle karşılaşabiliyoruz. İkna etmeye çalışıyoruz ve erken safhada yakalanırsa, bu tip bir şeyin ciddi bir şey varsa kolayca temizlenebileceğini ama kaçtığımız zaman daha ciddi sonuçlar doğurabileceğini söylemek gerekiyor.
Kolon kanseri bile erken yakalarsan.
Aynen öyle. Zaten o polipler kolon kanserinin öncülü oluyorlar ve çok yavaş üreyen bir kanser aslına bakarsanız.
Hmm.
Hızlı üreyen bir şey değil. Yıllar içerisinde ürüyorlar. Eğer polipi erken vakitte yakalarsanız hiçbir sorun olmadan endoskopiyle temizleniyor ama hastalar bunlardan kaçarsa ve uğraştığımız kansızlığa sebebiyet veren şey bir polipse onu oradan çıkartılmadığı zaman yıllar içinde kanserleşip bir gece bir bağırsak tıkanıklığıyla hastalar gelebiliyorlar ve çok daha ciddi ameliyata girmek, bağırsağın bir kısmının alınması kadar ciddi tablolara kadar konular gidebiliyorlar açıkçası.
Ha.
Kanamanın dışında insan hisseder mi orada polip olduğunu?
Kanamanın dışında hissetmesi zor. Hani bazen çok büyük boyutta olduğu zaman karın ağrıları gibi şeylere sebebiyet veriyorlar ama polip gibi şeylerin daha çok verdiği bulgu kanamadır. Genelde demir eksikliğiyle hastalar gelirler.
Hmm.
Onlar da rutin olarak hani tedavi etmesi demir eksikliğinin çok kolaydır. Çünkü bir yerden kayıp vardır. Demir hapını ya da damardan olarak bir şekilde verirsiniz, toparlar.
Hmm.
Önemli olan niye olduğunu bulmaktır. O kolonoskopiyle de bu erken vakitte tespit edilebilecek bir şey.
Rafting yapmak için Cumayeri 9 Değirmen köyüne gelen vatandaşlar, İnsan Sapanı ismi verilen özel düzenekle adrenalin dolu anlar yaşıyor. Çelik direklerin arasına kurulan platforma güvenle bağlanan vatandaşlar traktörle geri doğru çekilerek fırlatılıyor. Yaklaşık 20 metre yüksekliğe fırlatılan ve saniyede 120 kilometreyi bulan hıza ulaşan vatandaşlar hem Melen Çayı'nı hem de köyü kuş bakışı görme fırsatı buluyor.
Bu mu? Haydi arkadaşlar, haydi toplanalım, haydi. Haydi.
Ahmet burada. Biliyorsun. Ters gel. Tamam bırak. Onu tutarken şey yap. Şu oturur vaziyet al.
Bunu geçirmeyeceksin mi?
Oturur vaziyet al. Abi sarı.
Nereden geldin buraya?
Buradan Gölcük'ten geliyorum. Rafting yapmaya gelmiştik. Burada bu insan sapanını görünce merak ettik, denemek istedik. İlk deneyimimdi, harikaydı.
Nasıldı peki?
Biraz tehlikeli olacak diye korkuyordum ama tehlikeli hiçbir yan yok zaten. 10 numara her türlü emniyeti aldılar. İlk ayağınız yerden kesildikten sonra 10 numara bir hale geliyor zaten.
Adrenalin biraz yükseldi herhalde.
Adrenalin yükseliyor.
Peki diğer vatandaşlara önerir misin, arkadaşlarına?
Kesinlikle. Burada çağırdım zaten, 3 kişiyi daha etkiledim. Arkadaşlarımdan. 7 kişilik grup gelmiştik. Yani herkes denemeli.
Teşekkür ederiz.
İnsan sapanı fırlatma gücüyle çalışan bir mekanizma. Lastiklerimiz var görüyorsunuz. Gergin lastikler. Traktörle çekiyoruz ve fırlatıyoruz insanları gökyüzüne doğru. Gayet keyif verici. Saatte 120 kilometreyi bulan bir hıza da ulaşabiliyoruz insan sapanında.
Peki adrenalin severler sanırım rafting yapmaya geliyorlar buraya.
Evet. Evet. Evet.
Devamında neler oluyor? Bunları görünce şaşıranlar oluyor mu?
Yani tabii. Yani şimdi böyle bir aktiviteyi burada görmek insanları mutlu ediyor. Gördüğünüz gibi traktöre bağlıyoruz, çekip fırlatıyoruz. Hızla gidiyorlar, heyecanlanıyorlar, adrenalin doluyorlar, güzel oluyor, keyif verici oluyor.
Kaza Gölcük Tabiat Parkı yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Metin Can idaresindeki 14 NC 966 plakalı otomobil karşı yönden gelen Özer Karabaşı yönetimindeki 06 CMD 973 plakalı otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle yoldan çıkan Mehmetcan'ın kullandığı otomobil ormanlık alana savruldu. Kazada Metincan, Muhammed Burçtuna, Murat Yıldız, Sevimcan ve Yusufcan yaralandı. İhbar üzerine olay yerine 112 acil sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Hurdaya dönen araçla sıkışan Metincan, itfaiye ekipleri tarafından sıkıştığı yerden kurtarıldı. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Ege, bir yandan da şeyi toplayalım abi. Islanmasın. Nerede?
Serdar gel buraya.
Hayır hayır hayır.
Kaç?
Abi tekerek geliyor, tekerek. Konuşamazsın. Sadece onu attırmamız lazım.
Kaza Adapazarı ilçesi Profesör Doktor Sabahattin Zaim Bulvarı üzerinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Karaman Mahallesi'nden Adapazarı istikametine doğru seyir halinde olan EP idaresindeki 54 AJ 124 plakalı hafif ticari araç ile Sabahattin Zaim Bulvarı Yazlık Mahallesi yönüne dönmek isteyen Ömer Uğur idaresindeki 54 AGT 523 plakalı hafif ticari araç ile çarpıştı. Meydana gelen kazada EP idaresindeki hafif ticari araçta yolcu olarak bulunan 3 yabancı uyruklu şahıs yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahale sonrasında yaralıları Yenikent Devlet Hastanesi ve Toyotası Acil Yardım Hastanesi'ne kaldırdı. Kaza Adapazarı ilçesi Profesör Doktor Sabahattin Zaim Bulvarı Türbe Caddesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Karaman Mahallesi istikametinden Adapazarı istikametine seyir halinde olan HAK idaresindeki 54 KG 627 plakalı otomobil sinyalizasyon lambalarında bekleyen ET idaresindeki 41 ADA 806 plakalı hafif ticari araç ile YC idaresindeki 54 TD 068 plakalı kamyonete çarptı. Çarpışmanın etkisiyle karşı yöne geçen otomobil boş araziye düşerek durabildi. Meydana gelen kazada otomobil sürücüsü araç içinde sıkışırken yolcu olarak bulunan iki kişi de yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahale sonrasında yaralıları hastaneye kaldırdı. Polis ekipleri konuya ilişkin inceleme başlattı.